Üstüme iyilik, sağlık dostlar. Ceza rap yapar çok kötü dostlar. Bokslarınızı bakıma alıp afoslar. Dostlarınıza yakın olun abi kozlar. Elinize geçti neredesin abokslar. Rosso solunu ayakkabı boya kostar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca galata sahte dostlar. Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilin federin. Yok uzun ve pek dikenli çok uzun lan belki kendin. Yoksunun bir çare kimi zamanda yalnızım havale gezdi bak ne hale geldi. Kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum. Nokta koyduk bitti. Her bir yanına çektiler şu etini saptı kancaları da her gün engel ettiler. Belli vardı korkuları bu yerli plaka korkutur. Herkes sanar dengimdir. Kimse bilmez ancak ceza nefretten ne eskidir. Plaka geldi bak sırtı terli çok ne başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Vallahi plaka geldi bak sırtı terli çok ne başı dertli var. Eski hali yok ne olacak? Oh.